Google Sheets'te ilk fonksiyonumuzu bu video itibariyle öğrenmeye başlayalım. İngilizce Excel'de if olarak kullanılan eğer fonksiyonunu bu eğitim videomuzda öğreneceğiz. Eğer fonksiyonu mantıksal fonksiyonlardan bir tanesi ve Google Sheets gibi grid yapılı sistemler için oldukça önemli. Bu fonksiyonu kullanmak için öncelikle yapacağınız işlemlerde bazı şartların olması gerekiyor. Bizim elimizde bir tablo var. Biz bu tablo üzerinde çalışacağız. Ürün kodu, ürün marka, fiyat ve stok bulunuyor. Şimdi biz dilediğimiz şekilde bu verileri mantıksal birer veri haline getirip diğer verilerden ayırt edeceğiz. Ve bu ayırt etme işlemi sonunda da bulmak istediğimiz veri neyse ona uygun bir işlem yapmış olacağız. Hemen çok basit bir mantık kuralım birlikte. Bu ürünlerden fiyatı on beş T L'nin altında olanları ilk önce belirleyelim. Ve fiyatı on beş T L olan ürünlere uygun fiyatlı yazalım. Diğerleri için Google Sheets sonucu incele olarak gelsin. Hemen başlayalım dilerseniz. G iki hücresine tıklıyorum. Burada eğer fonksiyonunu açıyorum. Eğer fonksiyonunu açtığım zaman karşıma üç tane bağımsız değişkenin, bir diğer ifadeyle üç tane parametrenin geldiğini görebilirim. Öncelikle mantıksal ifade, burada sorgunun yapılacağı alan. Sorgumuz neydi? Gelip E iki hücresindeki değer küçük mü on beşten diye soruyordum. Hatta eğer istersek biz ne yapabiliriz? Bunu küçük eşit olarak da düzenleyebiliriz. E iki hücresindeki değer eğer on beş T L'den küçükse ya da on beş T L'ye eşitse bu durumda uygun fiyatlı yazmasını istiyorduk. Hemen gelip uygun fiyatlıyı buraya yazalım. Yanlışsa ne yapacaktı? Yanlışsa da incele, değerlendir gibi bir sonuç döndürebiliriz. Biz incele yazalım ve eğerin parantezini kapatalım. Öncelikle sorgumuzu buraya yazmış olduk. Sorgunun doğru çıkması durumunda uygun fiyatlı, yanlış çıkması durumundaysa incele olarak buraya getirmesini istedim. Enter'a bastığım zaman incele geliyor ilk ifadem. Aşağı doğru çekiyorum ve burada uygun fiyatlı olanların görüyorsunuz on beş T L'nin altında olduğunu, incele olarak gelenlerin de on beş T L'den yukarıda olduğunu gözlemliyorum. Elbette sadece bu şekilde kullanılmaz. Yani sadece metinsel ifadeler döndürmeyiz. Bir de şöyle bir uygulama gerçekleştirelim. Bu defa H sütununa gelelim. H ikide işlem yapalım. Bir şart belirleyeceğiz. Belirlediğimiz şarta göre bu fiyata zam yapacağız. Bunun için de diyelim ki mesela eğer fonksiyonunu açtık. Sonrasında mantıksal ifademiz şu olsun. E iki hücresindeki değer on beş T L'den küçükse, on beşe eşitse demiyorum bu defa, on beş T L'den küçükse ben istiyorum ki buna beş lira zam yapalım. Peki değilse ne olsun? Değilse de yine aynı fiyat işlemeye devam etsin. Parantezi kapattım. Enter'a bastığımda on beş T L'den büyük sonuçların burada toplandığını ama on beş T L'den düşük olan sonuçların fiyatların diyelim beş T L zamla buraya geldiğini görüyoruz. Hemen aşağıya çekip bu işlemi de bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. on beş T L'nin altında olan değerler on bir on dokuz olarak güncellendi. Mesela buradaki altı on dokuz beş T L'lik bir zam geldi. Biz şunu isteyebiliriz. Burada dokuz altmış beşlik bir tutar var görüyorsunuz. Şöyle aşağı doğru gidelim bakalım on T L'nin altında başka var mı? Yok. Olabilirdi ama. Biz şöyle bir şey isteyebiliriz. Fiyat eğer on T L'nin altındaysa bunu on T L'ye yuvarlasın. on T L'den yukarıdaysa eski fiyatı neyse buradaki hücreye getirsin.
Bunun için böyle çok komplike bir işleme gerek yok. Aslında düşündüğümüz şeylerin Google Sheets'te ne kadar basit bir şekilde yapılacağını bu örnekte çok iyi göreceksiniz. Şöyle ki eşittir eğer fonksiyonunu açtınız. Mantıksal ifademiz bizim neydi? E iki hücresindeki değer on T L'den düşük mü bir bak bakalım diyoruz. Noktalı virgül. on T L'den düşük olan bütün değerler kaça yuvarlanacaktı? on T L'ye yuvarlanacaktı. O yüzden ben buraya basitçe on yazabilirim. Yani şartımız neydi burada arkadaşlar? E iki hücresindeki değerin ondan küçük olması. Peki isteğim ne? ondan küçükse ona tamamla. Bu kadar basitti. Yanlışsa aynısı gelsin. Yani E iki hücresindeki değerin aynısını buraya yazdır diyorum. Bunu esasen şöyle de yapabiliriz. Bunu E ikide değil de belki H ikide yapmamız daha uygun olabilir. Ben buradaki H ikiyi E ikiyi silip H iki yazacağım. Yine aynı şekilde buradaki E ikiyi de H iki olarak düzelteceğim. Bu işlemi sadece burada yapalım. Enter. Şöyle kulağından tutup aşağı doğru çekelim. Ve bakın bunu on olarak buraya getirdi. Tabi biçimleme özellikleri şöyle tam olmamış. Bunu biçimlendirelim ve bu şekilde görelim. Yani en düşük fiyat belirledik burada on T L olarak. İlk etapla eğer'in basit halini bu şekilde öğrenmiş olduk. Artık mantık kurmak, kurgulamak ve geri kalan kısımlar kullanıcıya düşüyor. Biraz daha üzerinde çalışarak sizler de çok iyi örnekler çıkartabilirsiniz. Şimdi biz ve fonksiyonuna, yani İngilizce Excel'deki kullanımıyla and fonksiyonuna bir geçelim. Ve bunu da eğer fonksiyonuyla birlikte kullanarak öğrenmeye çalışalım.